Uzun zaman önce, ormanın derinliklerinde küçük bir çocuk yaşarmış. Mutlu, neşeli ama bir o kadar da yaramazmış. Bu afacanın adı Kerem'miş. Kelebekler, renkli renkli kuşlar, Kerem'in arkadaşıymış. Fakat her zaman, bu renkli ormanda, her şey yolunda gitmezmiş. Bir gün Kerem, yolunu kaybetmiş ve ıssız ormanın derinliklerinde maymunlarla karşılaşmış. Maymunlar Kerem'i kovalayıp epeyce bir korkutmuş. Uzun bir yılan dalların arasından çıktı. Küçük adam, nereye gidiyorsun dedi. Kerem biraz geri çekildi, gözleri korkuyla büyümüştü. Buradan hemen kaçması gerekiyordu. Kerem, birdenbire, korkunun vermiş olduğu heyecan ile havaya sıçrayıp bulutların arasında uçmaya başladı. Rüzgarı yüzünde hissediyor, tüm orman ayaklarının altındaydı. Kuşlar gibi kanatlarını çırparak istediği her yere uçuyordu. Birdenbire sihrini kaybedip sarmaşıklara tutunarak tekrardan yere indi. Ve Kerem'in biricik arkadaşı renkli kaplan ile buluştu. Ve böylece mutlu bir şekilde oyun oynamaya devam ettiler. Ve anladık ki iyilikle yürüyen ormanda yolunu kaybetmezmiş.